Bu videoda izleyeceğiniz görüntüler, Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı tarafından kamuoyuyla paylaşılan mobese kayıtlarından derlenmiştir. Amacımız yaşanan bu kazalar üzerinden trafikte dikkat ve sorumluluk bilincini artırmak. Her bir kaza bir anlık dalgınlığın ya da kural ihlalinin ne kadar ağır sonuçlara yol açabileceğini gözler önüne seriyor. Lütfen siz de hem kendi hayatınızı hem başkalarının hayatını riske atmamak için trafikte dikkatli olun. Şimdi gelin ders niteliğindeki bu anlara birlikte tanık olalım.
Yola dikkatsiz şekilde çıkan otomobil sağ taraftan oldukça hızlı gelen minibüsle çarpışıyor. Minibüs devrilerek yaklaşık elli metre sürükleniyor. Kırmızı ışıkta geçen otomobile sağ taraftan gelen iki araç birden çarpıyor. Sola dönüş yapan otomobil ile karşı yönden gelen motosiklet çarpıştı. Sizce kim kusurlu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yola çıkmaya çalışan otomobil ile minibüs çarpışıyor. Sizce burada minibüs mü kusurlu yoksa otomobil sürücüsü mü? Sağa ayrılan yol ve düz şerit iki sürücünün de kafasını karıştırıyor ve ortaya bu görüntüler çıkıyor. Dönüş yapan ticari araç karşı yönden gelen otomobili görmüyor ve çarpışıyorlar. Sola dönüş için sinyal veren araç ile düz yönde giden araç böyle çarpıştı. Bir dönel kavşak kazası daha izliyoruz. Sizce burada geçiş üstünlüğü hangi araca ait? Karşıya geçmeye çalışan yayaya çarpan otomobil mobese kameralarına böyle yansıdı. Geri gelen vincin minibüs ile çarpışması mobese kameralarına yansıdı.
Her iki aracın da birbirini görmemesi nedeniyle meydana gelen bir kaza mobese kameralarına yansıdı. Sizce burada kim kusurlu? Gece saatlerine meydana gelen kazada kontrolü kaybeden otomobil diğer otomobile çarpıyor. Motosiklet sürücüsüyle otomobilin çarpışmasında her ikisinin de hızının düşük olması faciayı önlüyor. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan kadına kararsız kalınca otomobil böyle çarpıyor. Dönel kavşağa hızlı ve kontrolsüz şekilde giren motosiklet dönüş yapan araca çarpıyor. Süratle gelen otomobil diğer araca çarpmamak için direksiyonu kırıyor ancak kontrolü kaybederek orta refüje çıkıyor.